İzmir'de yaşanan altı virgül altı büyüklüğündeki depremle birlikte yaşadığımız evlerin ne kadar güvenli olduğu sorusu elbette bir kez daha gündeme geldi. Özellikle de kolonların kesilmesi depremde yaşanan yıkımın en önemli sebeplerinden biriydi. Ayrıntıları A Haber muhabiri Melis Coşan'dan alacağız şimdi. Sözü Melis'e bırakalım.
Belki de evlerin en çok zarar gören yerleri konutların altında bulunan işyerleri. İşyerleri bazen genişletmek için kolonları kesiyor ya da duvarları yıkıyor. İşte bunun için de belediye ekipleri de harekete geçti. Gaziosmanpaşa Belediye ekipleri şimdi iş yerlerine tek tek girip denetim yapıyor. Biz şimdi bir oto tamircisindeyiz. Oto tamircisinde ani bir baskın yapıldı. Şu anda biz de o baskına eşlik ediyoruz ekiplerle birlikte. E, şu anda nelere bakılacak? Tabii ki de e, bu iş yerinin imarı ruhsatı olup olmadığı bakılacak. Aynı zamanda kirişler kontrol edilecek. Tabii detaylı bilgileri hemen Serdar Bey'e uzatmak istiyorum. Serdar Bey merhabalar.
Buyurun. Merhaba. İyi çalışmalar.
Efendim şimdi neleri denetleyeceğiz? Bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi ana e, yapıların ana taşıyıcılarına bakıyoruz. Temel, kolon ve kirişlerimizin yapısal unsurlarda herhangi bir hasar var mı? Yüzeyel kılcal çatlak, çatlaklarımız var mı? Onları bir gözle muayenesini yapıyoruz. Mesela e, iş yeri ruhsatlarından, e, iş yeri sahiplerinden, mal sahiplerinden ve e, işin açıkçası yapı sahiplerinden bu gibi unsurlara sebebiyet verecek olan delme, e, kolon, kiriş ve temellerle ilgili yapılara, ana taşıyıcılara delme, e, ne bileyim zarar verme ihtimali olan yapısal olarak farklı fonksiyonlarında çalışan e, işlemlere yapılmaması gerekiyor. Ricamız o. Bununla ilgili evet.
Şimdi mesela bir kanca bu, değil mi? Buna ağır bir metaller takıldığı zaman bu duvarın yani ya da bu kirişin çökme riski var mı mesela?
Kirişimiz, evet. Ha? Ya kirişimize tabii ki illaki e, ağır bir yük taşıtır, yük taşıtırıldığı zaman orada bir çatlaklar oluşarak e, yapısal olarak hasar verme ihtimali var. Yani e, ilgili kişiyi uyardık. Şimdi sıvası kaldırılarak o e, kanca sökülerek epoksiyle onun tamir işlemi yapılacak.
Şimdi ruhsatı var mı buranın?
O konuyla ilgili bir tespit yaptık.
İş yeri ruhsatı açısından.
E, iş yerimiz oto tamir atölyesi olarak faaliyet gösteren bir iş yeri. İlgilisine beyanını sorduğumuzda vergi levhasının olduğu ancak ruhsatının olmadığını söyledi. Biz şimdi iş yeri ilgilisine bir süreli tebligat yapacağız. Hangi evraklar hazırlamasını söyleyeceğiz. O da süre içinde ruhsat evraklarını hazırlayıp belediyemize gelip başvuru yapacak ve kendisine iş yeri açma çalışma ruhsatı düzenleyeceğiz. Tabii ki biz iş yerine ruhsat düzenlerken üç bin beş yüz yetmiş iki sayılı kanuna göre hareket ediyoruz ama bunun yanında hem imar kanunu hem kat mülkiyeti kanunu da dikkate alarak iş yerini ruhsatlandırıyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Evet efendim, gördüğünüz üzere işyerlerine denetimler tüm hızıyla devam ediyor. Çünkü işyerleri oldukça önemli. Konutların altında bulunan işyerleri. Çünkü işyerlerine verilen zararlar binaya da zarar veriyor. Denetimler tüm hızıyla devam ediyor diyelim. Sözü tekrar